Nevşehir'de on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü nedeniyle Şehitler Parkı'nda çelenk sunma töreni yapıldı. Törene Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Başsavcısı İsmet Çınar, Nevşehir Emniyet Müdür Yardımcısı Raşit Tosun, Nevşehir Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Alevli, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhan Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Kamil Gülmez, Nevşehir İl Genel Meclisi Başkanı Gürbüz Dinç, Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Semih Aktekin, Nevşehir Ülkü Ocakları Başkanı Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Yöneticileri, Nevşehir Vatan Sevdalıları Derneği Yöneticileri ve birçok isim katıldı. Törende Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel ve Nevşehir Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Alevli ile Nevşehir Vatan Şehitleri ve Gazileri Derneği ve Nevşehir Vatan Sevdalıları Derneği yöneticilerinin çelenklerini sunmalarıyla başladı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin aziz hatıraları için saygı duruşunda bulunularak İstiklal Marşı okundu. Tören saygı atışıyla sona erdi.
Kapa! Ateş! Doldur! Kapa! Ateş!